Rusya destek vermezse bu iş olmaz dedim. Rusya'nın da destek verme ihtimalinin olmadığını e, vurguladım.
Hı hı.
Bunu uzun uzun anlatabilirim.
Hı hı.
Şimdi e, az önce e, bir normalleşmeden bahsedildi. Erdoğan'ın yine Suriye ile ilişkilerinin normale dönmesi konusundaki arzusuna e, değinildi. Bakın net olarak bir şey söyleyeceğim. Erdoğan bu normalleşme kavramını, konseptini diline pelesenk etti. Bu ülkede Erdoğan iktidarda olduğu sürece ne ekonomi normalleşir, ne siyaset normalleşir, ne dış politika normalleşir. Tabiatıyla bu ülke Erdoğan iktidarından ve tek adam rejiminden kurtulmadan hiçbir şey normalleşmez. Bunu net olarak söylemek lazım. İkincisi, Gürsel Bey'in sorduğu soruya geleceğim. Yani diyor ki iktidar üç buçuk milyon civarında sığınmacı var. İşte iki yüz iki yüz elli bin kişiye vatandaşlık verildi. Şu ana kadar, şu ana kadar konut ve bankaya yatırdığı para münasebetiyle vatandaşlık alanların sayısı dört yüz bini geçti. Bir daha söylüyorum, dört yüz bini geçti. İddiayla söylüyorum, Türkiye'de şu anda on milyondan fazla sığınmacı var. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Elimde bir rakam yok ama hekim kimliğimle buna bir yorum yapacağım. Bakın, iki bin yirmi iki yılında Fahrettin Koca bir takım rakamlar verdi. Ben o rakamları gün-, güncelleyeceğim. Şu ana kadar Türkiye'de yüz elli milyondan fazla Suriyeli'ye poliklinik hizmeti verildi. dört milyondan fazla Suriyeli'ye ameliyat hizmeti verildi. beş milyondan fazla Suriyeli'ye de yataklı tedavi hizmeti verildi. Tüm bunlara baktığınızda hekim olarak bunların üç milyon Suriyelinin neticesi olduğunu söyleyemezsiniz. En az on milyon Suriyeli var bu ülkede. Bu son derece net. Peki bunların Türkiye'ye ileride faturası ne olacak? Şimdi A K P'nin yandaş kalemleri yine A K P'li çevrelerden kulaklarına üflenen bir takım e, dikte edilen bilgileri e, yine yandaş e, gazetelerde e, deklare ediyorlar ve bunu kendi görüşleri gibi açıklıyorlar ama bu görüşler A K P'nin görüşleridir ve A K P'nin bir anlamda dikte ettiği görüşlerdir. Diyor ki istemeyen kendisi gitsin diyor. Ben Suriyelilerle daha mutluyum diyor. Bakın böyle bir ifade, böyle bir ifade dünyanın hiçbir ülkesinde kullanılamaz. Ne demek istemeyen gitsin? Ne demek e, biz Suriyelilerle daha mutluyuz? Ben size Suriyelilerin bu ülkeye faturasının ne olacağını söyleyeyim. En az on milyon Suriyeli. Erdoğan dedi ki kırk milyar harcadık, bir kırk milyar dolar daha harcadık. Hayır. Şu ana kadar Suriyelilerin bu ülkeye faturası yüz milyar doları geçti. Bir daha söylüyorum. yüz milyar doları geçti. Ekonomik faturası. İkincisi bunlar Türkiye'nin kalbine yerleştirilmiş demografik mayınlardır. Bugünkü faturası böyle ama yarın ilerleyen yıllarda bu fatura son derece ağır olacaktır. Neden bunu söylüyorum? Bakın, bir Türk kadınının ortalama evlilik yaşı yirmi altıdır, ortalama çocuk sayısı ikidir. Ama bir Suriyelinin ortalama evlilik yaşı on yedidir, çocuk sayısı altıdır. Bugün bir yaşında olan bir Türk kızı altmış yaşına geldiğinde ailesinde on kişi oluyor. Bugün bir yaşında olan bir Suriyeli kız kırk altı yaşına geldiğinde ailesinde elli kişi oluyor. Bu ciddi bir demografik tehdittir.
Üçüncü problem, üçüncü problem, bunların içerisinde kim var? Bunların içerisinde IŞİD'li var mı, terörist var mı? Hiçbir şekilde kontrol etme şansın yok. Tabiatıyla bu Türkiye için son derece ağır, son derece ciddi bir faturadır. Gelelim Erdoğan'ın Y P G rahatsız oluyor, P Y D rahatsız oluyor. E rahatsız et, etseydin zamanında, müsaade etmeseydin kim kurdu o Y P G'yi, kim destekledi ya da kim öngörmedi ya da kim arkasında durdu? Bunları bir kere önce izah etmesi lazım. Muhalefet olarak biz mi destekledik, C H P mi destekledi, biz mi öngörmedik, ikaz ettik, defalarca söyledik. Suriye'nin kuzeyinde defakto bir devlet yapısı kuruluyor. Aynen Kuzey Irak'taki senaryonun bir benzeri Suriye'nin kuzeyinde, kuzeyinde kurgulanıyor. Uyardık, ikaz ettik. Biz bu uyarıları yaparken Erdoğan, Y P G'nin, P Y D'nin eş başkanı Salih Müslim'i Dışişleri Bakanlığı'nda M İ T, e, en üst makamlarında ağırladı, onlarla oturdu konuştu. bir yirmi dokuz Ekim günü Y P G, P Y D militanlarını Kuzey Irak'tan Türkiye üzerinden geçiren ve bunlara peşmerge kimliğiyle destek olan, yemeklerini veren kimdi? Biz mi verdik? C H P mi verdi? İYİ Parti mi verdi? Tabii ki A K P iktidarı yaptı. Ve yıllar içerisinde son derece planlı bir şekilde bu yapı beslendi, donatıldı, desteklendi ve eğitildi. Kim yaptı bunu? Amerika yaptı, İsrail yaptı, İngiltere yaptı. Binlerce tır yardım gitti bunlara. Neredeydi senin gözün kör müydü? Engel olamadın mı? Sen o zaman başka şeylerle meşguldün. Şimdi bu yapı burada bir terör devleti, defakto terör devleti kurmak üzere ve bu yapı anayasasını tamamladı, seçim hazırlıklarını yaptı ve bu yapıya sen bugün mani olmaya kalkarsan İsrail ya da Amerika geçtiğimiz günlerde yaptığı gibi önce örtülü, ondan sonra da açık tepkisini verecek. Birkaç ay önce soru önergesi verdim. F on altı almaya çalışıyorlar Amerika'dan. Dedim ki bakın Amerika'da confidential, gizli bir takım mektuplardan bahsediliyor. Amerikan basını diyor ki bazı milletvekillerine ya da kongre üyelerine Amerikan hükümeti teminat verdi. F on altı Türkiye'ye verilse bile bu uçaklar P Y D, Y P G üzerinde uçamayacak. Diyorum ki Savunma Bakanı'na böyle bir şey var mı? Siz eğer yeni F on altı alırsanız P Y D, Y P G üzerinde uçamayacak mısınız? Amerika bu konuda bir sınırlama mı getiriyor? Burada cevap vermiyor. Bakın bugün Türkiye'nin geldiği bu nokta son derece tehlikeli bir noktadır. Önümüzdeki yıllarda bu tablo daha da ağırlaşacak, daha da ciddi bir hale gelecek. Bunun müsebbibi A K P'nin çapsız, beceriksiz, ikiyüzlü ve tamamen ideolojik yaklaşımıdır. Atatürk senin önüne bir vizyon koymuş. Sen bir İsviçre'nin dış politikasını uygulayamazsın. Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın dış politikasını uygulayamazsın. Bir kere bizim tarihi arka planımız farklı. Bizim coğrafyamız farklı. Bizim insan yapımız, insan dokumuz farklı. Atatürk demiş ki sınır komşularına kavga etme. Yurtta barış, dünyada barış. Senin yerin Avrupa'dır, medeni dünyadır. Niye değiştiriyorsun yüz yıllık bu kimliği, bu konsepti, bu davranış biçimini, bu kök, kökleşmiş dış politik anlayışı niye değiştiriyorsun? Erdoğan kendisine göre böyle bir yaklaşım getirdi. Bunun faturasını şu anda bütün Türkiye ödüyor. Korkarım çocuklarımız daha az ödeyecek, daha, daha çok ödeyecek ilerleyen yıllarda.